Evet, ne yaptınız?
Şunlara bakıyoruz.
He?
Şu ayakkabılara.
Hadi hadi, iftar saati geldi. Ceydoş, ayakkabı mı bakıyorsun?
Bu çok büyük oldu.
Ha?
Çıkar bakayım.
Hangisi?
Bu.
Ama güzel, parlak pembe, baksana.
Aa, ben de beğendim. Pembesi mi güzel, şöyle grisi mi güzel?
Ha?
Şöylesi mi güzel, pembesi mi?
Ayağı rahat mı?
Ayağım bunda çok rahat diyelim.
Hem de Polaris'in bunlar.
Hmm. Hem de Polaris mi?
Hem de Polaris.
Çantayı oraya koymuşsun Tülay. Alıp götürsünler.
Ama sen niye öyle yapıyorsun? Ben çocuğa ayakkabı bakıyorum Serkan.
Vay. <laughs> Ben de dışarıda lokanta baktım, iftarlık müsait bir yer var mı, güzel bir lokanta var mı diye.
Bakayım Ceyda.
<clears throat> Ayakkabıya da almışsınız, çantayı çaldıracaksınız.
Rahat mı kızım?
Hangisi rahat?
Şeker pembesi biraz daha rahat.
Ama bence aynı, sadece renkler değişik.
Hayır, bunun burası sıktı. Bunun burası rahat.
Hayır, onunla değil, bununla karıştırıyorsun sen.
Hayır.
Bu rahat mıydı?
Rahattı. Bu da aynı şekilde ama bu biraz sıkıyor.
Gevşeteyim bakayım, dur.
Aldım ben sonunda.
Aa, parayı sen de çek.
Aa bak, polisler gelmiş. Arkadaşlar az önce burada bir hırsızlık olmuş.
Çantamı koru. Bak ben de sana boşuna kızmıyormuşum.
Şu bayanın çantasını çalmışlar.
Gel.
Az önce arkadaşlar, evet, bir hırsız bayanın çantasını çalmışlar ama şu an soruşturma devam ediyor, evet. Al bakalım.
Hadi Ceyda al parayı da. Geç sıraya.
Hadi sen öde bakalım.
Ne?
Geç sıraya.
Nerede sıra?
Burada burada buranın.
Al Tülay bunları.
Siz sırada mıydınız? Yok, hayır.
Hı, tamam. Cedoş, ayakkabıyı sıkı tut he. Çalarlar vallahi. Ha, ayakkabıyı sıkı tut diyorum, onu da çalmasınlar. Evet. Kendi harçlığı.
Geçiyor mu sıraya?
Bilmiyorum. Ne kadar?
Geçiyor.
Oo, yetiyor. Hadi bakalım.
Bekle, alacak.
<laughs>
Çocuk önce konuşturmuş kardeşini.
Kimliğinizi tekrar alabilir miyim?
Aa. Güle güle kullan.
Parayı ver ki eşyayı al.
Paranın üstüne de alacağız.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Hadi gel bakalım. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Baba.
Heh.
Ceyda.
Ver annene. Ah.
Benim cebim yok, sende kalsın.
Şimdi üstüme bakalım. He?
Evet, şimdi de
Evet. Çocukların mağazası LC Waikiki arkadaşlar. Siz hangi mağazayı tercih ediyorsunuz? Kıyafetlerde. Hemen çanta. <laughs> He?
Çok güzel değil mi?
Güzel.
Ama ayakkabı aldım.
Ama günlük değil.
Ay parlıyor.
Evet, çanta aldım. Çok mu alışveriş yapacağız Ceyda?
Yani.
Paran çok.
Tutabilir misiniz?
O mayolar çıkmış. Vay vay vay, yaz geldi. Efendim.
Kendime terlik.
Aa. Tamam aşkım. Bakın bakın bakın, mayolar, bikiniler çıkmış arkadaşlar. Yaz geldi. Evet. Güzel el salı mayo.
Ceyda.
Ceyda.
Ay.
Mayon var kızım evde. Gel. Oo, canım babam. Babalar günün kutlu olsun.
Babalar günün kutlu olsun.
Vay vay vay.
Şu güzel değil mi Serkan?
He?
Bu güzel.
Güzel de gri ya.
Olsun. Bazen buna da ihtiyacımız oluyor. Dur kızım.
Ama değil. Anne
Nasıl?
Çok güzel bence.
Güzel değil mi?
Aha.
Can canlı. Oo. <laughs> Nereye?
<laughs>
Tatile gidiyorum 15 günlük.
Tatile.
15 gün sen.
15 günlük. Vay, bayağı zenginsin Ceyda. Ben bu yaşıma kadar 15 gün tatil yapamadım.
Valla ben de yapamadım.
Her şeyimi aldım ve
Geç.
valizim hazır.
Ne yapıyor gözüküyorum?
At bakalım çantaya.
Geldim. Valizim hazır.
Atamadık Serkan.
Valizim hazır.
Hoppa.
Çantam hazır. Şapkam hazır. Gidebilirim.
<laughs>
Güle güle. <laughs>
Bay bay.
Aç bakayım. Gerçek fotoğrafı mı?
Yok. Güzel mi? Hı?
Güzel duruyor. Ne oldu güzel. Vay. Evdekinden mi bu?
Evet.
He?
Lerigo, Lerigo, her yerde Lerigo. Mayosu var, kostümü var, çantası var, tişörtü var, taytı var, parfümü var, kremi var, sabunu var. Her yerde Elsa. <laughs> Hadi bakalım. Evet.
Her şey Elsa.
Evet.
Elsa da Elsa. Ay çok tatlı.
Ay çok tatlı bunlar. Ceyda bak ikimiz aynı analı kızıyız.
<laughs>
Çok tatlı.
Ay çok tatlı. Alabilir miyim?
Sana tüylü hayvanlar yasak ya anneciğim.
Şu ilkokulun bitsin alacaksın kızım.
Birazcık
Şöyle 12 yaşına kadar gelmen gerekiyor.
12 yaşından sonra da böyle hayvanlarla oynamaz herhalde.
Hey. Yani 11 yaşına gelince herhalde oynayabilirim.